Yanında bir tane botla oyun oynuyoruz. Şaka, kendisi benden iyi oynuyor. Şimdi oyuna devam edeceğiz. Boss savaşı gelmiş oyuna. Bu arada bana Pembe Lu çıktı. Bir hayırlı olsun alırım ha. Acaba ne alsam? Tamam arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Çıkma değil. Yandı yandı. Yaktı burayı. Yıkadım şeyle, cifiyle, bulaşık süngerle çıkarmaya çalıştım. He, yakıyor.
Hadi öl lan boss. Tabii. Hadi ölüyor, ölüyor. Öl. Ya normalde o boss seviyesinde de ölünmez ki. Tabii ne yaparsın arkadaş, paslanmış. Ne diye kızacaksın lan? Sen ölüyorsa biz kızıyor muyuz? Eşek herif. Bot. Sen... Hadi oğlum, hadi paşa, hadi paşa. Dal oğlum, hadi hadi yeneceğiz. Oh yeah, biz proyuz.
600'e yaparım.
<clears throat>
Sen komple sormadın mı?
Şimdi hadi gel devam ediyoruz. Acaba ne diyor ya arıyorsun sen? Arkadaşlar şarkı videosu gelmek istiyor musunuz? Şarkı videosu gelmesini istiyor musunuz? İstiyorsanız yorumlara yazın. Şarkı videosu da atarım. Ya yine mi öldük ya? Çok batız.
Yapmış ben yaptım var. Yok yaptı. Ben de çıkmayacaksa yapacağım diye. Dedim diye o gösterdi şey çıkmıyor dedi.
Hadi Ronaldinho. Hadi hadi hadi. Bas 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 bas. Sen ne diye dalıyorsun ya?
Ya o
Kuzum şankı bile küçük robotlara bir şey yetiyor sanki.
Benim daha yeni var ya. Ağaçlar olsa iyi ben de dedim zaten öyle şeyler çıkmıyor
Ben de gideceğim.
Ben onu istemiyorum.
Ben
Ben onu zaten seninki
işte değil mi ya, benim tohumuydu ya işte çıkmadı.
He, onu istemiyor diye sadece zaten istemiyor. Şey, alsan öyle olsun. Valla
Akşam da çok sıcak.
Dün akşam da sıcak. Ben sürekli uykum da
Hadi Cüneyt Arkın, hadi Cüneyt Arkın.
Bir 12 gidiyor.
Ya ben nasıl bir gerizekalıyım ya? Oğlum bak. Bize sataşmayacaksın lan. Ya hele hele Edgar sataşma.
Açık ne zaman yapacağım değil mi? Gerçi işte bir şey demedi açık bana. Ben yapmadım.
Nereye kaçıyorsun? Botsun değil mi? Boss. Bot boss.
Yok hiç böyle bir şey yok.
Yanındaki arkadaşım da hiçbir şey yapmıyor. Baksana bota.
Değil mi? Orada söylediler böyle diyorsun.
İnşallah çılgınla geçeriz. Tabi geçeriz de.
Anası götürüyor. Anası götürmüyor. Ölmüyor. Şimdi adam gelmiyor mu? Her şey dışarı gidiyor.
Gelen geliyor da.
Dışarı gidiyor dışarı. Biz evde gidiyor.
Boss'un dibinde Edgar girmez ya. Ne de ulti atıyorsun ya? Hadi ay Allah. Allah'ım. Allah'ım bu nasıl bir bot? Ya, tu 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 tu. Prrr, baba prrr.
Korre. Çaraforre. Bu Nita da hiç ölmüyor anasını. Bu nedir ya? Boss ilk saatten beri dibinden dalıyorum. Boss'un haberi yok. Bir tane Ayşe'ni öldürdün mü lan sen? Ne cüretle öldürürsün? Vaa. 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 Uy. Anasını boss'un canını çok fena bitirdim ha. Boss'un canını bitiren benim resmen. Vay Allah. Vay Allah lobi. Edgar oğlum Edgar. Edgar'ı sataşmayacaksın. Anasını boss öfkelendi. Öfkelense ne olacak lan? Bak biz de osurduk. Haberin var mı?
Sen kendi
Arkadaşlar son bir maç daha yapacağız. Ondan sonra videoyu bırakıyorum. Tamam. Crow alalım. Ekstra zehirli mi yoksa leş kargısı mı alasam? Leş kargısı ben çok iş görüyor. Bir de yavaşlatan toz. İyi. Hazır ver. Sende o kostüm varsa da bende Elire Primo var. Hayırdır oğlum? Arkadaşım Türkiye, Amerikan şeyiye Türkiye şeyi diyor. Bu nasıl bir salak? Çünkü siyah beyaz. Şaka lan. Kırmızı beyaz.
Karı yoksa karının sesi çıkmıyor, karı bir şey demiyor.
Hadi dalın. Yavaşlattım boss'u. Dalın.
Onları söktü var ne demek ya.
Ölüyor ölüyor. Yük veriyor mu diyor bu? Yuppi. Anacını. Sen kime dalıyorsun lan? Yavaşlatır seni böyle.
Biz o vakit
Hadi yavaşlattım dalın. Bir hasarı bitirdim anasını. <clears throat> Boss öfkelenecek. Sıçtık.
İyiydi oraya da.
Hah, boss'un canı mora indi.
He.
Çünkü leş kargasını aldığım için mor.
Ne de
Abi benim de canım mor olsun.
Allah yengem Allah
Öldüm anasını. Sıçtık. Sen de öldün oğlum. Ne boşa uğraşıyorsun? Pro musun da uğraşıyorsun?
20 lira almadı. Bu sene daha demin ne yaptıydı? Geçen sene ne yaptı ya? Ali'yi göndermiş benzin parası. Bütün benzin alayım diye. Ben bir yengem benzin alamıyorum.
Doğru
Dedim ben verdim daha vereceğim. Sen ver. Tam da yoldan geçiyor ben Ali'yi
He, adam almıyordu ya onu.
Allah.
He.
Siz almıyor.
Dedim motoru getir.
Şey götürmedi.
He.
Aslında ben iki kişi, Nilima yenge bir abim yenge.
Dedim Ali'ye verecek.
He, ona da vereceğiz.
Ona da he.
Adam almaydı ama dedim motoruna bir yenge verin dedim.
He. Benim motor getirdim oradan.
Ben küçüklerle hallederim küçükleri.
He.
Ya.
Ben de
Huca. Ya. Küçükleri ölüyorum anasını.
Öyle diyor. Aradan demek seni gene lazım adama. Gene lazım.
Aynı adam yine lazım. Çok olsun.
Bir de şimdi almadı diye hep de vermemesi gelmedi. Sanki toplumda var şey değil mi? Herkes işi gücünü bıraktı geldi adam sağ olsun yani. Ha bir kişi gel almaz o başka o memnun alamaz.
Abi yine mi öldük?
Savaşlara da gider.
Öldün oğlum, öldün.
Savaş gerek yoktu diye şey yapmadı ya. Senin nasıl oldu?
Heh.
He, biri
Aslında Colt doğdu ama Colt da benim gibi bot.
Her sene
Şaka lan, ben proyum. Yanındaki arkadaş da bot.
Herkes yeni
Kendimi övmek gibi olmaz.
Senin nasıl oldu şey yapmadı.
Bir tane he, sen telefon sana
Benim işim yok.
Bu sene gelen bir daha sene gelmez, gelmiyor yani.
Yok bu sene yani şey denk geldi arkadaş bana da gitti anladın mı?
İyi de
Hep Saadettin arkadaş oldu.
evet onlar
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bye.
öyle bir sürü.